Böyle böyle güzelim sonun nasıl olacak? Böyle böyle güzelim sonun nasıl olacak? Avrupa'nın yüzünden ne evler yıkılacak, ne evler yıkılacak. Gece çıktım dışarı aya bakarım, ayan ayan bakarım, ayan ayan bakarım. Haydi gidelim yavrum, güneş aldı yay, yayan güneş aldı yay, yayan güneş aldı yay. Güneş aldı yaylayan gürgenin altı, serin gürgenin altı, serin gürgenin altı. Otur ha bu yanıma, düşünme derin, derin düşünme derin, derin düşünme derin. Dört sandalye bir masa oturmam yar olmasa, dört sandalye bir masa oturmam yar olmasa, ben yarı hiç unutmam, yar beni unutmasan, ben yar unutmasa. Böyle böyle güzelim sonun nasıl olacak? Avrupa'nın yüzünden ne evler yıkılacak, ne evler yıkılacak, ne evler yıkılacak. Gece çıktım dışarı sayamam yıldızların, gece çıktım dışarı sayamam yıldızların. Ne kadar hoş oluyor Avrupa'nın kızları, Avrupa'nın kız. Ne kadar hoş oluyor Avrupa'nın kızları, Avrupa'nın kızları. Adamın sayılar 32 dişini, adamın sayılar 32 dişini. Anlatayım a İsa sevdalığın işini, sevdalığın işini. Sevdalık ince maraz yürek yakar can almaz yanım, sevdalık ince maraz yürek yakar can almaz. Sevda halından bilen kızından para almaz, kızından para almaz, kızından para. Duman geliyor, duman girdi taşın altına, duman geliyor, duman girdi taşın altına. Yastıcağın yoksa kolun başına, tına başına, tına. Kaşık kıçamın dibi bizim içeri, gibi bizim içeri, gibi bizim içeri. Yüzündeki ben güvez muhtar mühürü gibi, muhtar mühürü gibi, Muhtar mühürlü bir kesteneyim kestenem vurun beni ya, piyan vurun beni ya, piyan vurun beni ya. Piya çağırdım anne sinen kızı çıktı ka, piya kızı çıktı ka, piya oy ben kurban olayım bu sendeki ya, piya o sendeki ya, piya o sendeki ya. Ha bu köyün içinden ben bir kalaylı tasım, ha bu köyün içinden ben bir kalaylı tasım, gittim uzacıl yere oldu.